Selamlar Piper'cılar, selamlar Piper severler. Yepyeni bir videoyla da karşınızdayım. Bugün Arapça isimli hesapla kulüpteki insanları trolleyeceğiz. Gördüğünüz gibi hesabımız Arapça Fikri. Çeviriden fi, Arapça Fikri koydum çeviriden. Şimdi ben bunları trollüyorum. Arapça olabilir diyor. Hemen şöyle şuradan çeviri. Evet ben Arabım yazacağım. <laughs> Değilim de yani. Arabım. Evet ben Arabım dedim. Yazdım. Ne diyor? Deme öyle yaz, yazık dilimizi biliyor ki. Biliyor ki. Aa. Ne diyor? Bir dakika okuyamadım bir de. O zaman kalsın o, o zaman kalsın oynayak dedi. Aa. Ne yapayım diyor. Dur şu ne demiş okuyamadım bir türlü. Deme öyle yazık dilimizi bil, bilkiyor ki. Bilkiyor ki mi? Yalnız adamların umurunda değil, gel sen. Ne diyor? Bir şey YouTube diyor. İnşallah heh, yazabiliyorum, tamam. Çeviri. Selam kanka. Ne haber? Selam kanka, ne haber? Adam da Arapça biliyormuş bir anda. Hat, e, anlıyormuş. Ne diyor? Dur birisi bir şey demiş. Ha. Da beni davet etti, kabul ettim diyor. Savaşçı seçiyor ya. Maç girme. Maç girmeyeceğiz. Girmeyeceğiz. Girmeyeceğiz yazacağım. Canım öyle yazmak istedi. Girmeyeceğiz. Maç girmeyeceğiz. Ben şöyle küçük bir karakter alayım. Adam görünüyor. Ha. Ondan sonra başka diğerleri davet et. Davet et. Tamam. Ne diyor? Sen de gel oynayak diyor. Kime diyor? Hayır ben oynamak istemiyorum diyeceğim. Hayır. Ben oynamak için için gelmedim. Şimdi Arapça sizi trollüyorum yazacağım arkadaşlar. Ben sizi Arapça Arapça trollüyorum. Troll trolledim diyeceğim. Lütfen bekle dedi.
Bir bir şey yaptı. Çıkıyorum vallahi, bunlar maç yaptı. Hemen yazıyorum. Ben Arap değilim. Türkçe yazıyorum bunu. Video çekiyorum. Çekiyorum. Sizi trolledim. Kanal boş Piper. Kanal boş Piper. Şimdi yedi yazacağım. yedi Nis. Ben ben bir yazayım arkadaşlar, yoksa çok uzun. Evet arkadaşlar, kanalın ismini de yazdım. İnşallah siz de takip edersiniz bu, bu videoyu izliyorsanız. Neymiş adları? You Kok YouTuber ve Bibi. Takip edin. Ay yanlışlıkla eyvah. Ve evet arkadaşlar. Neden burada kalmış? Tamam. Ee, bu kulübümüzü trolledik. Şimdi diğer kulübümüze bakalım. Ee, Pro kankalar diyor. üç Y şeymiş. Çevrim içiymiş. Bakalım. Hemen buradan Miraç'ı davet ediyorum. Yanına da Eren'i davet ediyorum. <coughs> Birisi arkadaş istemiş. Geç. Geç. Ne oldu ha? Kabul etmiyorsunuz mu şu Eren şeyini? O zaman şeyi davet et. Eren'i davet et. Hileciyi davet et. Dur şuradan yazayım arkadaşlar. Ben Arabım. Selam dedim. Ve bakın niye kabul etmiyorlar ya? Bir sürü üye varmış. Eren, niye kabul etmiyorsun? Ya kim, hiç kimse bir şey yapmıyor ya. Çık. Sinirim bozuldu. Böyle hiç troll olmuyor. Ben on Türkçe. Bakalım iki çevrimiçi üye varmış.
Neymiş bakalım, Meli sana azı davet ettim ve konuşamıyorum. Hemen buradan çıkıyorum. Bu kulüpten çıkıyorum. Ya arkadaşlar trolleyecek kulüp yok. Kankam. Çevrimiçi var mı? Yok. Çevrimiçi yok. Ee, Yeşiltepe. Bakalım. Katılamadım çünkü bugün biz çok ay, konuşamadım. Yani kulübe girme sınırını bugünlük açmış, açmışız arkadaşlar. O yüzden olmuyor yani. Zaten hiç kimse de yok. Yani trolleyecek kimse yok. Ama şey yapabilirim. Başka bir troll yolu daha biliyorum ben. Mesela şöyle. Heh. Şimdi koduyla katıl dedim ya. Buradan çıkıyorum. Koduyla katıl. Hop. O takıma bir kere girdim. Koduyla katıl deyince o çıkıyor. Adamı böyle sinir ediyorum. Ondan sonra şöyle. Ne haber? Hop şuradan şöyle. Oo, bu çok eğlenceli ya. Hop. Hop şurada şöyle. Hop ve son iki kere daha yaptıktan sonra gülme pini atıyorum. Eşleştirmede diyor. Neyse en azından pini görür. Şöyle bir penny atayım. Bir şeyli atayım. Ondan sonra bir bütün gülme pinlerini atayım. Şunu da şöyle. Ondan sonra şunu şöyle. Şunu da at. Hatta deri pinini bile at. Yani. Şunu da at. Şöyle atmış mıydım? Atmıştım herhalde ama olsun niyeyse. Colt. Bunu da at. Primo. Bunu da at. Daryl. Bunu da at. Poco. Bunu da at. Ya hepsini attım neredeyse. Son kez Daryl'ınkini de atıyorum ve arkadaşlar e, şuradan çıkıyorum. Arkadaşlar çok eğlenceli ve güzel bir video oldu. Bu arada söylemeyi unutmuşum. Ne zamandır video atmıyorum. Ee, normalde ben sürekli her gün birkaç tane video çekiyorum. Ama ne zamandır o halde ne zamandır video atmamamın sebebi e, normalde ben videoları şey yapıyorum. YouTube'a girince bir artı işareti çıkıyor. O artı işaretine basınca video yükle diye bir yazı çıkıyor. Ona tıklayınca çektiğim bütün videolar gözüküyor. Önceden benim çektiğim videolar orada gözüküyordu ama artık gözükmemeye başladı. İnşallah bu videoda gözükür. O yüzden sizden çok çok özür dilerim. Neyse çok eğlenceli bir video oldu. Beraber güldük, eğlendik derken maç giydim. Neyse bir şey olsun. Olsun bir şey olmaz. Bir şey olsun ya.
Olsun, bir şey olmaz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.